Despina Vandi diye Yunan ünlü bir sanatçısı var. Bu Despina Türkiye'de birçok yerde konser verdi. Böyle Biletix'e şuna buna girdiğiniz zaman orada Türkiye konserlerini görürsünüz. Çünkü niye? Biz çok modern bir ülkeyiz. Biz çok çağdaş, biz çok böyle anlayışlı. Biz bütün herkese kapımız açıktır bizim. Biz sana, sanat her şeyin üstündedir bizim. Despina Vandi'yi getirdik ve bu Despina Vandi'nin konserine gitmek, bunu dinlemek, o salonda olmak yani korkunç bir medenilik seviyesi. Öyle herkese nasip olacak bir şey değil. Bu Despina Vandi İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin ve, ve Çeşme Belediyesi'nin sponsorluğunda Türkiye Eğitim Vakfı adına, yani Türkiye'deki okullarda okuyan ihtiyaç sahibi çocuklarla alakalı Türkiye Eğitim Vakfı yararına bir konser düzenleniyor. Benim anlamadığım şey şu. Türkiye'de eğitim, yani Türkiye Eğitim Vakfı'nın çocuklara destek olması için eğitim alan çocuklara, işte okuyamayan kız çocuklarına, köylü çocuklarına destek vermek için oluşturduğu bir vakıf, bir Yunan sanatçıyı İzmir'e getirip de niye konser verdirtir? Benim aklımın almadığı yer burası. Bir Yunan sanatçıyı dinleyip de ondan bilet alıp da ondan elde edilen gelir mi bizim çocuklarımıza aktarılacak? Sen Yunan sanatçıyla elde ettiğin geliri çocuklara aktarıp ardından da o çocuklara biz Yunan'ı denize döktük İzmir'den, Kütahya'da şöyle önümüze kattık, efendim İzmir'in dağlarında güneş açtı şarkılarını mı ezberletiyorsunuz? Bu Despina Vandi Çeşme'de konsere geleceği zaman bir anda dedi ki sahnede Türk bayrağı var ve Atatürk posteri var. Ben eğer Türk bayrağı ve Atatürk posterinin olduğu yere çıkmam dedi. Anladın? Senin peşinden koştuğun, senin getirip sahneye çıkarıp da medenilik konusunda zirveye ulaşmayı düşündüğün Despina Vandi dedi ki arkadaş ben Türk bayrağının ve Atatürk'ün olduğu sahneye çıkmam. Benim Yunanistan'da var on beş tane kon- konserim. Ben bu sahneden şimdi poz verirsem benim oradaki konserler sıkıntıya girer. Peki kim getirdi Despina Vandi'yi? Bir hafta on gün önce Çeşme'deki yangında bütün millete sosyal medya üzerinden elinizde tanker varsa lütfen bize tanker getirin, şu yangını söndürelim diye milletten tanker dilenen, bu konuda belediye imkanlarını şehrin başına gelebilecek olan bir sıkıntıya karşı kullanma yerine konserler düzenleyen Çeşme Belediye Başkanı Lal Denizli hanımefendi, bak para yok, bütçemiz yok, yangını söndürmek için herkes evindeki tankeri getirsin diyen kadın Despina Vandi Türk Eğitim Vakfı yararına sponsor olup Çeşme'ye getirmeye çalışıyor. C H P budur. C H P sana bana fakir edebiyatı yapar. Senin sıkıntını, senin açlığını alır, propaganda niyetine kullanır. Üzerine marşlar yazar, şarkılar yazar. Kendileri konfor içinde yaşar. Yıllardır değişmeyen formül budur. Kendi makam koltuğuna oturtturduğu köpeğe sorsa, dese ki bu Lal Denizli, ya bak belediye başkan koltuğuna oturuyorsun. Biz de Çeşme'de bir konser vereceğiz. Oraya da bir Yunan sanatçı getirmeyi düşünüyoruz. Türkiye Eğitim Vakfı yararına bir konser düzenleyeceğiz. O konserden elde ettiğimiz parayı da çocuklarımızın eğitimi için kullanacağız. O eğitimde de çocuklarımıza Mustafa Kemal Atatürk'ün Yunan'ı önüne katıp nasıl İzmir'den denize döktüğünü anlatacağız. Dese köpek der ki au, au olmaz, olmaz, bir yerde bir yanlışlık var der şu köpek. Makamda oturtturduğun şu köpek. Der sana ki olmaz başkan, olmaz, olmaz. Paramız yok diye milletten tanker istiyoruz yangın söndürmek için. Sen konsere para vereceksin, ayıp olur. Türkiye Eğitim Vakfı yararına çocuklarımızın eğitimi için para toplayalım diye Yunan sanatçıyı getirip oradan elde ettiğimiz karı da çocukların eğitiminde kullanıp o çocuklara da düşmanın Yunan olduğunu anlatamayız, olmaz der şu köpek. Der. Vallahi şu köpek der onu. Bir de işin garip tarafı ne biliyor musun? Çeşme'de ki bu Despina Vandi konsere gelmiyor. Atatürk bayrağı var, Türk bayrağı var diye gelmiyor. Onun üzerine sahneye çıkıyorlar. onuncu yıl marşı. Bak yemin ediyorum. Buradan belki akıllarına gelmemiştir. Onu da fikir olarak sunmuş olayım. Arkadaşlar önümüzdeki yıl on altı Temmuz'u Çeşme'nin Yunan işgalinden kurtuluşu olarak kutlayabilirsiniz. Despina Vandi sahneye çıkmayınca, konsere gelmeyince oradakiler hepsi ayağa kalkıp sahneye çıktılar ve İzmir'in dağlarında yınınının şarkı söylediler. Eğlendiler. Atatürkçülüklerini, Türkiye Cumhuriyeti'nin nasıl bir devlet olduğunu bize şarkılarla, sahneden alkışlarla gösterdiler. Öyle bir gururlandık. Allah'ım bu nasıl bir kahramanlık? Kimin aklına geldi orada sahneye çıkmak? O şarkı bir kimin aklına düştü o anda? Zor anlardır onlar. Tam bir kriz anı o an. Yani konser var. Konsere Yunan sanatçı davet etmişsin. O da Atatürk posteri var diye çıkmıyor sahneye. Bu tam Kütahya Meydan Muharebesi gibi bir şey bu. Sakarya Meydan Muharebesi gibi bir şey. O anda o Çeşme'deki o Atatürkçü ve C H P'li kadınlar bir anda Nene Hatun gibi sahneye çıktılar ve o Yunan sanatçıya İzmir'in dağlarında güneşler açar diye şarkılarını söylediler. Kahramanlık böyle sahneden dökülüyordu. Bu nasıl bir kahramanlık? Bu nasıl bir cesaret? Yekten gelmişsiniz. Allah'ım Allah'ım, o sahnedeki o şarkıyı duyunca, o sahnedeki C H P'lilerin o tavırlarını görünce ne büyük bir milletmişiz biz. Ya Rabbi, on beş Temmuz nedir? Çanakkale nedir? Şu çeşmeye bir bak. Şu çeşmedeki kahramanlara bak. Nasıl Türkiye Cumhuriyeti'nin izzetini, şerefini, namusunu ayakta tuttular. Mustafa Kemal Atatürk'ün büyüklüğünü bir kez daha bize göstermiş oldular. Bu nasıl bir kahramanlık? Nene Hatun'un yaptığı nedir arkadaş? Boşver Nene Hatun'u. Sen çeşmedeki kadınlara bak. Böyle bir kahramanlık, böyle bir destan. Önümüzdeki yıldan itibaren kesinlikle, kesinlikle ve kesinlikle on altı on yedi Temmuz'u biz Çeşme'nin işte Yunan işgalinden kurtuluşunun bir zaferi olarak kutlamamız lazım. C H P budur. C H P Kendi pisliğini temizlerken destan yazar. Onu da sana kahramanlık hikayesi diye yutturur. Anladın? Al sana C H P. Ondan sonra da tweet at. Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün bayrağını, bir de böyle bir salak salak da bir şey yaptılar. Biz ne bayrağımızı ne de Mustafa Kemal Atatürk bayrağımızı. Ulan Atatürk'ün bayrağı ne lan? Atatürk'ün posteri olur. Atatürk'ün bir de bayrağı mı varmış? Ulan bunlar hem kolpa hem de cahil. Hem cahil hem de kolpa. Vallahi billahi. Atatürk'ümüzü yedirmeyiz lan. Yedirmeyiz onu. Ne diyorsunuz lan? on altı on yedi Temmuz Çeşme'nin düşman işgalinden kurtuluşunun birinci seneyi devriyesi. Danananan. Bak, teklifte bulunayım. Önümüzdeki yıl on altı on yedi Temmuz'da Çeşme'de Yunan işgalinden ve Çeşme sahnelerinin kurtuluşunu Sirtaki oyunuyla kutlayın onu. Yunanistan'dan bir ekip getirin. Çeşme meydanlarında Sirtaki oynasınlar. Onu da e, Yunanlı e, Çeşme'den döktüğümüz, nereye döktük onu? Denize, onu İzmir'den dökmüştük. Bunu e, bunu da dereye döktük. Yok, dere olmaz. Çeşme'de dere yok. Nereye döktük onu? Çöpe döktük onu. Ne bileyim. Allah'ım bize yardım et. Ya Rabbim, ya Resulallah'ım.